Bir yakından şöyle bu nefesini tutun.
Ay uzaktan.
Aşkım bunu yersen 500 euro. Aa, içini açınca çok pis bir şey kokuyor.
Ne şekilde pişmiş olursa olsun.
Ben yiyemem. Ben direkt vallahi kamera karşısında ben şimdi yemin ediyorum kusarım.
Ama sen benim kocamsın.
Ben kusacağım galiba.
Gerçekten.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Herkese merhaba.
Arkadaşlar yeni bir seri başlatıyoruz. Bunu daha sonrasında beğeni olursa birçok kişiyle daha farklı yemeklerle deneyeceğiz. Bu sefer bu daha önceden, yıllar öncesinden, belki 5-10 sene öncesinde şu malzemeyi yiyordu millet. Yemeye çalışıyordu.
Yemeye çalışıyorlardı. Bir enteresan şekillere giriyorlardı. Biz de çok merak ettik.
Merak ettik, karşımıza da çıktı. Aklıma da böyle ilginç bir şey geldi. Böyle ilginç bir konsept çekebilir miyiz diye.
Aynen.
Ben de çok merak.
Yiyebilir miyiz diye çok merak ettik.
Yiyebilir miyiz? Aynen. Valla hiç açmadık. Geldiği gibi soğuk hava poşetinde geldi. Hatta içine buzlama sistemi de koymuşlar.
Buz vardı.
Çok güzel yapmışlar. Şimdi bunu öncelikle belirtelim. Altını çizerek evde kimse bunu denemesin. Büyük olmadan bile denemesin. Ne olur ne olmaz, değil mi?
Aynen. Aynen.
Bir de artı şunu da belirtmiş olalım. Biz bu firmaya karşı herhangi bir art niyet veya kötü bir niyette olarak bunu sunmuyoruz. Kesinlikle bunu belirtelim.
Yani herkesin yiyebildiği, sevdiği şeyler farklı, yiyemediği, sevmediği şeyler farklı yani.
Yani bizim videolarda bizim garibimize gidiyordu. Onu merak ettim. O yüzden dolayı sipariş ettim. Eğer ki bu videoya güzel like, beğeni, izlenme gelirse yine bir tane sipariş edip arkadaşlarıma denettireceğim ve ödüllü yapacağım bu sefer.
Evet, bu sefer ödüllü olacak.
Bir sürü, yani biz kendimizce denemek istedik. Hakikaten de ne kadar tadı nedir falan onu merak ettik yani.
Evet, büyüklerimizin sözünü dinliyoruz. Önce çuvaldızı kendimize, sonra iğneyi başkasına batıracağız.
Aynen.
Bakalım önce <laughs> biz deneyeceğiz o yüzden.
Aynen. Ama şöyle bir sıkıntımız daha var. Şeyimiz yok. Unutmuşuz. Ya kırılmış daha doğrusu eşimin dediğine göre. Şununla deneyeceğiz bakalım.
Yani bunun açma şeyi yok. Yani kendinden açamıyorsunuz.
Aynen.
Bunu elle açmak lazım o yüzden.
Kapalı bir kutu. Elle açmadım. Yani firmanın etiketledim ismini de. Çünkü buradan dediğim gibi bu firmaya karşı bir kötü şeyimiz yok.
Aynen.
Abo, kötü bir şeyimiz yok.
Bunun ne olduğunu da söyleyelim. <laughs> Daha açmadan yani. Şimdi bunun tam olarak ne olduğunu biliyor musun?
Aynen, onu da bahsedelim. Bu bir balık türü. Soğuk bir ülkede yapılıyor. Yani bu konsepti aslında ismi de şöyle bir şey olsun.
Cesaretin varsa ye.
Cesaretin varsa ye gibi bir bölüm olsun.
Mesela.
Hani yiyebilene de şöyle yaparız. Ödül koyarız. Anlıyor musun?
Aynen. Güzel bir ödül koyarız.
Aynen. Bu arada arkadaşlar gelen videolara beğeniler için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Abone olanlara çok teşekkür ediyoruz. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Hadi bak.
Ben mi açayım, sen mi açacaksın?
Ben açamam bunu büyük ihtimalle. Üstüm başım batar yani.
Yine bize geçirdin. Hadi bakalım. Vallahi üstümüze başımıza gelirse.
Ben kaçarım şuradan. Şık.
Nasıl yapacaksın onu? Eyvah.
Bu ne be?
Of, mis gibi koktu. Uy!
Kokuyor mu?
Kokmadı mı sana?
Hı hı.
Of.
Aa, koktu.
<laughs> Daha şimdiden koktu. Daha nasıl yiyeceğiz bilmiyoruz. Çok suluymuş.
Aa.
Ay biz açamıyoruz. Daha nasıl yiyeceğiz? Sanki <clears throat> o bizi yiyecekmiş gibi ya.
Bırak sen bu açma şeyini de atacağız herhalde ha. Yıkanır mı?
Ay bilmiyorum.
<laughs>
Ay. Yaklaşıp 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 bir de kokluyor ya. Allah'ım yarabbim.
O kadar da kötü kokmuyor ya. Balık yani.
Ben normalde böyle yiyeceklere karşı ön yargılı değilimdir ama
Bunu nasıl koymuşlar buraya ya? Ben biraz rahatsızım. Burnum da o yüzden koku fazla almıyor galiba. Sen çok aldın mı?
evet, mideme kadar böyle kokusu işledi güzelce.
Of. <laughs> Bir de rüzgar üstüne üstüne esiyor şu anda kokunun.
Anam bu çiğ balık mı ya? Öf.
Bunu da güzel yıkamak lazım ha. Arkadaşlar malzeme hazır.
Ay.
Elimize inşallah geçmez.
Bunu nasıl göstereceğiz ki kameraya şimdi? Çok uzak kaldı kamera.
Ya şöyle işte. Şimdi çatalla tutacağız ya zaten. Of.
<clears throat>
Of. <laughs> Dur bakayım. Bir yakından şöyle bu nefesimi tutayım.
Ay uzaktan. Öf. Uzaktan uzaktan.
Çatalı batırıyorum. Yıkanır o değil mi sonra?
Yapacak bir şey yok.
Atmayak sor çatalı kız.
Çamaşır suyu da yok evde, bilmiyorum. Yıkarız bir şeyle.
Abo bu ne lan?
Ay görüntüsü bile iğrenç ya. Ay.
Aşkım bunu yersen 500 euro. Ne yaparsan yap o 500 euro ile sonra.
Ah. 500.000 euro ver istersen, yiyebilir miyim bilmiyorum. Anam canlı bu balık ya.
<laughs> Can, nasıl canlı olsun lan deli. Ay.
Ay çok pis kokuyor.
Öf.
<coughs> Anam.
İyi Allah'tan benim burnum biraz koku almıyor şu an. Hani rahatsızlandığım için biraz soğuk almışız arkadaşlar.
Ay.
Üf, hakikaten bunu nasıl sokacağız ağzımıza ya?
Ay.
Lan bu adamın ağzından bu koku çıkmaz. Şuna bak.
Ya yaklaşsana biraz kokusuna. Öyle uzaktan şey mi, koku mu alınır ya?
Bak ağzıma sakın sokmayasın.
Yok yok.
Yakından o kadar kötü kokmuyormuş. Uzaktan daha kötü kokuyor. Dilini değdir şöyle bir.
Abi bu ne biçim olmuş ya? Erimiş gitmiş resmen.
Ben normalde zaten fazla balık yiyebilen birisi değilim kokusundan dolayı. Ne şekilde pişmiş olursa olsun.
Aa, içini açınca çok pis bir şey kokuyor.
Ölmüş balık kokuyor resmen.
Yaklaş. Ya abi yaklaşamıyorsun ki ya.
Of.
Nasıl? Aç ağzını aç.
Ay bir de hepsini mi atacaksın ağzıma?
Bir yudum, bir yudum, bir yudum.
Hayır.
Sen şu sushi falan seviyorsun.
Ben kendim alırım.
Şimdi üstümüzü başımızı batıracaksın ya. Arkadaşlar yoruma yazın. Ye, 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 ye. <laughs> Buraları akmaya başladı. Lemmaya bak.
Ay.
Üstü. <laughs>
Öf.
Yok ya, bu yenilebilecek gibi değil. Gerçek söylüyorum, yenilebilecek gibi değil. Ha. <laughs>
Boncuk.
Aa, burada çok pis kokmaya başladı. Öf. Allah çıkarıyorum şimdi ha. Bak bak.
Ya bir dur bir dur.
Tamam tamam, bak bak.
Of.
Aa, böyle gezdirdikçe kokusu fena oluyor.
Dur bir tadına bakacağım.
Şaka yapıyorsun. Ciddi misin?
Ay.
Demedim bile lan.
Değdi.
Boncuk gel. Versen, bir şey olur mu lan kediye?
Ay bilmiyorum.
Şş.
Ben bunu yiyemem. Bu nedir ya?
Lan kedi yemedi lan.
Kedinin <laughs> yemediğini biz mi yiyeceğiz ya?
Aa gerçekten. Ay.
Ay vallahi harbiden. Şuna bakın.
Ciddi misin lan? Aa evet geliyor. Ya, kesin sen yersin bunu. Geliyor, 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 geliyor. Üstüne sakın damlatma. Vallahi leş kokarsın ha.
Ya görüntüsü iğrenç. Kokusu ondan da iğrenç. Yer miyik bunu?
Ben yiyemem.
Ay düştü bir de yine ya.
Gerçek söylüyorum, ben yiyemem. Of, sen havada tuttukça bir koku gelmeye başladı. Abo.
Gel bir tadına bak gel. Gel aşkito.
Yo yo yo.
Aşkito.
İmkanı yok. Gerçek söylüyorum.
Önce sen.
Yo yo yo.
Önce erkekler.
Bak vallahi damlatma. Ben yiyemem. Ben direkt vallahi kamera karşısında ben şimdi yemin ediyorum kusarım.
Ama sen benim kocamsın.
Vallahi rezil oluruz.
Ay acık.
Videoda çöpe gider.
Acık tadına baksın benim bir tane.
Yapma. Vallahi yapma, bak üstüme gelecek.
Acık tadına baksın aşkito.
Koca balığı sokarım şimdi ağzına.
Acık aşkı aşk.
Bak sokarım.
Aşkı acık acık.
Var mısın? Vallahi arılar gelmiyor.
Ama bak bir yudumcuk.
Ya dur şimdi yeter ya.
Bak arı gel diyecek.
Arı geldi.
Oğlum beni mi yiyeceksin lan, yürü git.
Tamam hadi sen, ben onu yiyeceğim, sen bunu. Hadi.
Ay.
Aa yok abi ben yiyemem ya.
Hadi.
Aa yok yok vallahi düşeceğim şimdi, istemiyorum. Hadi sen kendi yiyeceksin diye aldın. Hadi. Öf vallahi ellerim bile kokmaya başladı. Üf.
Ama
Aa, bunu zaten nereye atacağız şimdi? Lan yapma, istemiyorum, manyak mısın nesin?
gel.
Allah Allah.
Ama önce erkekler.
Tamam sen tadına bak. Ver tamam sen.
Ama erkekler daha cesur değil mi bu konuda?
Ay oğlum olmaz. O ne alakası var ya?
Hadi gel.
Yo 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 ben niye yapıyorum ya?
Hadi gel benim aşkım.
Yiyecektin hani. Yesene.
Hadi benim bir tane böyle.
Öyle diyordu ya tan. Allah bak şimdi çıkaracağım, çok leş gibi kokmaya başladı. Püf. Gerçek söylüyorum, yeter, arı doldu her yer.
Hadi ben atıyorum ağzıma, sen de.
Bak şuramda şu an.
<laughs>
Ya ellerimi şey yaptıkça inan geberecek gibi koku geliyor.
Hadi gel. Hop.
Öf yürü ya git.
Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak.
Hayır hayır hayır. Tamam burada bitirek. Burada bitirek, ben istemiyorum.
Brrr, uçak.
Çünkü Allah Allah. <laughs> Kokla bakalım, kokla.
<laughs>
İnan durdukça. Aa,
Ay, elleri çok kötü kokmuş.
gerçek söylüyorum. Devireceğim orta.
Hadi.
Aa. <laughs>
Ham yap amcası. Ham yap amcası.
Bak ben onu ağzıma açacağım. Sen de parmağımı yalayacaksın.
Tamam.
Bak kokuya.
Tamam. Tamam, kabul.
Tamam önce sen yalayacaksın hadi.
Tamam, ben yalarım, sen de ye.
Ama tamam. Hadi bakalım.
Tamam. Ama suratıma sürmek yok.
Ha orasını bilmem.
Vallahi bir hafta çıkmaz kokusu.
<laughs> Yok gerçekten. Yo yo bu yenecek gibi değil.
Hadi bir yudumcuk hadi.
Hayır hayır yenecek gibi değil ya.
Ama bak tamam dedim ben.
Tamamında yok ya. Baksana şunun kokusuna. Çıkarıyorum.
Durdukça daha çok kokuyor.
Ben Allah eldivenleri salladıkça ellerim...
İğrenç.
Abi benim kadar yaklaşsana. Aa, arkadaşlar bu tamam bugünlük deneyeceğim bak kamera önünde, yoksa kapatıyorum yeterli. Of.
Abi biz bunun kokusuna dayanamıyor. Tadına nasıl dayanacak?
Of.
Benim yiyebileceğim bir şey değil. Azıcık şöyle dilimin ucuyla tadına baktım. Yani kokusundan daha beter bir tadı var. Daha dilimin ucuyla yani ağzıma atmadım. Gerçekten.
Ben kusacağım galiba.
<laughs> Şunu kaldırayım mı ortada?
Uf. Ne? Ay.
<laughs>
Tamam. Rezil olacağız. Kapatalım dur. Arkadaşlar. <clears throat> Ay.
Aman dikkat et, masayla devirmesin bir de üstümüze.
Şüş anasını satam. Nerede tutam elimde? <laughs> Ay. Of.
Ya kokusu gerçekten inanılmaz bir koku.
Yok.
Tadına bakamadık. O yüzden tadıyla ilgili bir yorum yapamayacağım.
Ay videoya geçemiyorum.
Şunu bir kaldırayım mı ben?
Dur bir dakika.
Konuşma yap.
Ay, evet arkadaşlar, bu sefer bilmiyorum bu video nasıl olacak. Bir sonraki aşamaların hiçbir fikrim yok. Önümüzde daha illa bu değil, farklı ürünler, farklı yiyeceklerle gelmeyi planlıyoruz bu konsepte ama burada işler karıştı. <laughs> Bu seferlik kusura bakmayın.
Yani yiyemedik. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şu gariplerin kanalına siz de yorum atın, like atın. Seviniriz ya. Yorumlar yazın. Dua ediyormuş gibi oldum ama.
<laughs> Amin.
<laughs> Öf, Allah kahretmesin. Bir sonraki <laughs> videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Üf, aşkım kaldır şunu gözünü seveyim.